<coughs> İşte <coughs> mısır yiyorum bu arada. <coughs> Bölümüne hoş geldiniz. Darius ne kesiyor, saplıyor, Trundle ye. Sinematikte Darius'la Trundle vs atıyor. Spoiler arkadaşlar. 10 saniye ileri sarın. Şey tek atıyor. Darius. Ne yazıyor la? Darius. <laughs> Aynen, ben sadece belirtmek istemiştim. Milyonlar geldi. Mısır ve çayım var yanımda. Katarina kolay. Ciddi oynarsak Katarina'yı keseriz. Şöyle güzel. Bir tane de Q atarım. Oğlum bu niye böyle oynuyor? Allah Allah, bir sende mi var sıçra ya? Eşeğe bak. Bir o atabilecek ha, biz atamayız. Öyle davrandı ki sanki bir onda sıçra var. Ben atamam sanki sıçra. Beyefendiye bak. Base gideyim ya, 500 lira para var. Base atayım da. Geldim. Şöyle alayım. Çok da güzel oldu. Hop, ona vurdum. Oğlum bu niye böyle eşek gibi oynuyor? Yoksa bilerek mi yapıyor? Şöyle sen ona yer misin? Atla. Atla gel. Ben böyle mahsusdan vurayım da. Ah be, o Q'deyse var ya, müthiş şeyler olabilirdi ha. Aa bak, bana da vurdu. Ben böyle yalandan oynuyorum. Hani o kötü oynuyor ya. Ben de otomatikman kötü oynuyorum. Çok kötü bir şey bu bu arada. Bak şimdi şuraya atlayacak. Öyle bir oynuyorsun ki. Bir an girecektim de böyle. Dedim ben Lars değilim. Tam böyle Lars'lık bir hareketti ha. Olmadı bak, tutuştur yoktu. Mahvolduk. Şunu alırım. Oy, o neydi lan? Bir şey geldi böyle ama.
Kusura bakmayın. Mısır çok güzel. Aha. Çok iyi. Şöyle ye. Ben bunu var ya kule altı keserim ha. Öldü. Güzel. Oğlum sen ne biçim ayaksın lan? Ben bu seni kesemeyeceğim düşündüren ne acaba? Buna ben bunu kesemeyeceğim düşündüren bunu düşündüren şey ne acaba? Yani niye kesemeyeyim ki seni? Çok saçmaydı onun yaptığı. Niye böyle kötü oynuyor lan bunlar? Evet. Katarina 1'e 3. Deniyor. Yer mi? <coughs> Ah be. Gel lan. Oy bana vurdu. <coughs> Abi canı çok ya. Biraz canı az olsa kule altı gireceğim. Şuradan ben buna bir yük toplayayım ya. 7 de nereye giriyor? Ah be, E ile girse miydim acaba? Sıçraya yapardım hani en kötü. Bu hareket mükemmeldi ha. Bir an kendimi o havaya kalktı animasyonu. Lan çok yakında hissettirdi ya. Çok kötü oldu moruk ya. Bu hiç iyi olmadı. Set kasarsa sıkıntı ya. Umarım set kasmaz. Lan bütün plate'leri aldım ha. Bir şey değil mi? Base atmam, katanayı keserim. Şöyle. Ölecek mi? Sen kendini mahvettin kral.
Oy oy. Felaket geliyor. Oğlum eşek gibi üstüne atladım ya lan. Neyse canımız sağ olsun oğlum, ne yapalım Allah Allah. Oğlum mısır çok güzel ya. Manyak mısın nesin? Oğlum adam güçlüymüş lan. Ben şu sete bir gideyim. Çayımı yudumlamadım ya. Şimdi buna geldiğimi söyleyeyim. E bastığında ben ulti basabiliyor olmalıyım. Tamam, adam kalkan açmadı. Güzel, bunu alırız biz. Ben şöyle mısırımı yiyeyim. 6'ya 2'yim ha. Oğlum oradan para buradan para, boyun bitmiştir. Bu oyun bitmiştir ya. Ben bunu nasıl keseceğim ya? Abi ultim olsa çok güzel şeyler çıkarabilirdim belki. Belki ama yani o da kesin bir şey değil. <coughs> Ah be. Lan hatta akıllanmayacağım mı lan sen? Hı. Canım az taklidi yapayım gelsin diye de gelmez ki bu ibne. Ayva yemedin mi sen? He ya ya. Bak şimdi bu diyecek. Tamam, ben buradan canımı toplarım.
Kaçıyorum. Abi <laughs> adam ulti attı ya. <coughs> İnanılmaz. Beyler baksanıza bizim <coughs> alamet gidiyor. <coughs> Alamet gidiyor bizim. Bir daha gelecek. Ha? Abi Kata kötü oynuyor ya. Vallahi Kata kötü oynuyor. Gerçekten Kata kötü oynuyor. Şuna mesela. İnan onun ne olduğunu bilmiyorum ya. Şöyle E'yi verelim. Oha beyler. İnanılmaz fazla adam geldi. Evet. Gördüğünüz gibi biz öndeyiz. Ejder de var. Ejder'i de bir gün alırız ya. Ejder'i de bir gün alırız. Şimdi acelesi yok ya. Bak şu skill'ini hiç sevmiyorum. Hani E basacak ona. Abi şu yavaşlatma. Yakma. Abi W bastım ya. W bastığında kurşun şey olmadı yani W açmadı. Ölüm animasyonuna girdi karakter. Daha çayımı yudumlayamadım ki of ya. Ejderi de almışlar. Bizim takım helal olsun. Yani helal olsun dayı yani. Anasını soktum onu. Oğlum herkes bana vuruyor ya. Vallahi herkes bana vuruyor. Bir enayi ben gibi hissettim yani.
Tak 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 tak. Oh. Bir ek sıçra gelir mi? Hadi bakayım evine. İşte bu. Ah be arkadaşlar, iyi seyirler. Sizi seviyorum. Bay bay. Abone ol, abone ol.